Diğer sefer şarkı açmışlar.
Olay Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesindeki bir salonda düzenlenen Türkiye Gençler Tekvando il seçmelerinde oldu. İddiaya göre rakibine yenilen İrem Pala, antrenörü Orhan Baytekin tarafından tokatlandı.
Diğer sefer şarkı açmışlar.
Yaşanan olay üzerine antrenör Baytekin görevden alındı. Olaya ilişkin sporcu İrem Pala, babası Murat Pala, antrenör Orhan Baytekin ve o ana şahit olan sporculardan Ahsen Sümbül olayın detaylarını anlattı.
Maçtan çıkmıştım, şok, şok etkisindeydim. Hocamın bana bir tokat atmasını söyledim. Maçın tamamını izleseler nasıl bir olay olduğunu anlayacaklar. Antrenörüme tokat atmasını isteyen bendim. Ki zaten tokatı bana atmasaydı ben şok içerisinde kalacaktım. Maçı kaza- kaybettim, stresliydim. Antrenörüme hocam bana bir tokat atmazsanız kendime gelemem dedim. Olayda hiçbir şiddet yok zaten ki zaten Orhan Hocam hiçbir zaman hiçbir öğrencisine şiddet göstermez. Videoda görüldüğü gibi değil, hiçbir şey görüldüğü.
Hocamızla hiçbir şeyimiz yoktur. Bir sıkıntımız yok. Biz hocamızı on sene ki tanıyoruz. Kızım on sene ki hocanın yanındadır. Bu bir komplodur. Bu komploya karşı da ben de davacıyım. Bu servis eden kişi özellikle üzerinde duracağım. Özellikle. Çünkü benim kızım zaten yaşı reşit değil. Almış videolarını servis etmiş. Kişi de ben davacıyım.
Ben ve tekvando camiasına çok büyük bir linç girişimi başlatıldı. Ee, ve İrem ve diğer sporcular hepsi benim kendi e, kızımdan hiçbir zaman ayrı tutmadım. Ee, kızım maça girdiği zaman e, son on beş saniyesini yayınladılar. Ondan önce kızım bana maçın ortasında dönüp dedi ki e, hocam ben şoktayım. E, maçı ben şey yapayım, bana bir tokat at. Ben dedim ki kızım devam et, sen iyisin, şusun. Ondan sonra geldiği zaman bana dedi ki hocam ben hatta ensesini tuttum, dedim ki kendinde misin? Evet dedi ama dedi ben şoktayım. E, hatta bana dedi ki hocam Allah rızası için bana bir tokat at. Ben de tokat attım ama gülerek tokat attım. Arkamı döndüm gittim. E, hatta kızımla ben dışarıda kızımı öptüm ve e, bu linç kampanyasını da başlatan Netice Kozan ve sporcularıdır. Ve benim sporcularım şampiyon olduğu için bu başarıyı kıskandılar. Aileler hepsi bekliyor, fırsat bekliyor. Ee, bizden o kararın şeyini bekliyor. İşte biz e, çıkalım medyaya, valiye, bugün valiye çıkmaya çalıştılar. Ondan sonra işte e, il aile ve sosyal politikalara çıkmaya çalıştılar. E, olayı çok farklı yerlere çarpıttılar. Sporcum aile ve sosyal politikalar sporcusu değil. E, sporcum benim kendi özel yetiştirme sporcum. E, aile ve sosyal politikalarla hiçbir ilgisi olmamasına rağmen aile ve sosyal politikalar işin içerisine girdi ve halk eğitim benim e, işime son verdi. E, ki ayın yirmi altısında e, Muğla'da yapılacak Türkiye Şampiyonası'na yedi sporcuyla katılmam gerekirken şu anda maça gidemiyorum.